Hepinize merhaba tatlımlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bunu sen profesyonel yapmışsın. Aa, evet anne.
Şimdi biz de bir YouTube hazırlıkları. Çünkü annem artık, annemin artık YouTube kanalı var.
Evet arkadaşlar.
Şuraya bırakırım linkini. Hem aşağıya hem de şuraya ismini yazarım ne diye e, arattıracağınızı. Desteklerinizi bekliyoruz artık.
Alsana bana.
Annem yemek tariflerinden hem beni hem sizi mahrum bırakmayacak. Şimdi oturuyoruz biz. İşte YouTube şeyleri falan. Çok geçtik o yollardan. <laughs>
<laughs>
Çınar da yanımda.
Ne şakacısın ya.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Artık ailecek YouTuber kanalımız var. Babam da yakında açacak.
Dur.
Babam da yakında.
Söylesene anne, açtı ya kanalı. Babam bak kanalı açmış.
Çınar, Çınar'ım var zaten.
Bizim haberimiz yok, telefondan aldık açtık.
Hepinize tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün böyle balkondayız. Annemle babam balık almaya gitti. Yani anlayacağınız akşama balık gecesi yapacağız.
Oğlum bak ben iPhone on ikinin kenarında böyle.
Şimdi biz böyle balkonda üç kardeş
Evet.
oturuyoruz. Metropol diye bir şey almıştık.
Çok önceden.
İki sene falan oldu. İki sene, iki sene <laughs> oldu.
Oldu.
İki sene falan oldu.
Oldu.
Ee, şimdi onu oynayacağız. Siz de bizi izleyin o zaman.
Hadi o zaman.
Şöyle kivilerimiz de var.
Ben başlıyorum. Arkadaşlar atıyorum.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Kızıyorlar bana. Kapatıyorum kamerayı.
Çok mu dolu
Kamera.
Hı.
Atıyorum.
Hı.
Attım. Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben yeşil miyim?
Atatürk Barajı alıyorum. Yok almıyorum. En çok barajı olan kazanır. Sadece sola.
Ben Sudem hadi.
Alacak mı?
Çınar'a ver bunu Sudem.
Üstü, üstü tuzlu, altı tuzsuz.
Hadi Sudem. bir, iki, üç, dört. Kars.
Şey sensin. Kasacı. Sensin kasacı.
Tamam. Buradan da Kars'ı alacağız.
Ben de. Hazine bonusu. Şimdi bana kim çektirecek, ben mi?
Ben. Oğlum şuradan yukarıdan al işte. Al.
Sudem ne çıktı?
Hakkında idare.
O da
Hakkında iddialar asılsız çıktı. Bayrampaşa ce- cezaevine ücretsiz çık. Bu kart satılabilir ya da saklanabilir.
Yani buraya buraya bu buraya buraya geldiğimde ücretsiz çıkmak için kullanmak.
Ne ara girmişsin?
Gir, girersem ücretsiz çıkmak için.
Ha girersen.
Ve bu kartı size satabilirim ama saklayacağım.
Ha, lazım olur.
Oyun koptu.
Şuraya kabura seçmişsek bir üstüne koysak güzel olur.
Çınar'a veriyoruz.
Sen de.
Evet sudan.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu e, satabiliyorum. beş bine. Teminatta da diyor.
Sen de.
Satabiliyorum.
Hadi bakalım. Sizin şansınız olsun.
beş.
Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Malatya.
Malatya.
Alıyorum. Malatya güzeldir.
Atıyorum. Hadi, o zaman.
Heh.
Senin için atayım mı?
on iki bin.
Alın. on iki bin geldi. Okey midir? O altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şanlıurfa. Alıyorum.
Atıyorum. beş, attım.
Şanlıurfa.
Attım, altı geldi.
Tamam.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu da benim Malatya.
Mersin limanı yirmi bin lira alıyorum.
Çınar'a veriyoruz. Mersin Limanı.
Ne kadarmış?
yirmi. Sen de. Kimde?
Dur. Al elli bin.
yirmi bin mi?
Evet. elli bin. İki, iki tane onluk vereceksin. Kafayı yormaktansa ölümüne adam olmam.
Buraya uzay sesi olup şey olabilir.
beş. Bu benim de.
Hayır.
Bu benim oynadığım Kars'taydı.
Çınar sen İdim'i sanıyorsun.
Ha. Pardon.
Hayır o kadar gelemezsin ki.
Malatya'daydım. bir, iki, üç, dört, beş. Adana. Alıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben, ben senin piyanonu oynamışım. Kırmızı benim. Mersin limanı benim. Ben, ben Mersin limanı alabilir miyim?
Aldın ya.
Aldın ya.
Hı.
dört. bir, iki, üç, dört.
Bunu harcamayacağım.
Maaşına zam yapıldı. beş bin lira.
Oo.
Kasadan alıyor.
beş bin lira ne ki?
Şurada kasamız var. Şurada.
Attım abla, altı geldi. Bu kadar şans yok arkadaşlar.
Sen döndürerek atıyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ve altı mı?
Yok bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hayır. Çok akıllısın sen. Mersin limonlu yağ saymıyorsun.
üç.
Ha.
Zonguldak'a geliyorsun.
yirmi iki bin lira alayım mı?
Ne bileyim ben, senin bütçen el veriyorsa.
Ben buradaydım.
Alayım. yirmi, otuz bin. yirmi bir dakika. on, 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 yirmi. Al. otuz bin. Yok.
Neredesin?
elli bin. Hadi.
yirmi iki bin ama Zonguldak.
Tamam, otuz bin verdim işte. Matematik hadi. Azmetmiyor gönlümün yeni hibavet. Tutsak nicaret.
Ben yirmi bin anladım.
Beni bağlı.
Antalya.
Antalya
Tabii ki de alıyorum. Bizim şehrimiz. Hemen Antalya ne kadarmış? on sekiz bin.
Bakayım.
Ne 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 divane. yirmi iki bin mi?
Ya. Titre. Düzenledim ha ama nereye koyuyorsun öyle? Ben düzenledim şimdi.
Bir de Adana'ya alacaktım bunu.
Ben de. Dört. Oynatır mısın oradan Çınar? Antalya'ya.
Kader çarkı.
Üç tane çek bir tane.
Kırmızı ışıkta geçtin. O bin beş yüz lira öde.
Dört çek.
Şöyle. on beş bin ödeyeyim. Al sana iki bin.
On beş bin.
Tamam.
bin beş yüz.
On beş bin verecek. On beş bin vermedi sana. İki bin verdi.
Tamam, bin beş yüz verdi. iki bin verdi, bin beş yüz elli daha, beş yüz daha.
Hayır vermedi.
Ana iki bin verdim ona.
Matematiksizliğin. <laughs>
Görmedim.
Matematiksiz yok.
Kimde? Sende.
Matematiği yok bu çocuğun. Biz bunu gönderelim. Hı.
beş. iki, üç, dört, beş. Muğla alıyorum.
Hadi at.
Al paşam.
Ne yapayım be, bana niye veriyorsun?
Bir. Hazine bonusu al abla.
Ya niye bana veriyor? Koysana kasaya abla, ben para vereceğim.
Koy.
Hazine bonusu.
Bir daha yap.
Ay abla şimdi kötü.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum de.
Oğlum.
Pişt yap.
Kızım.
Pişt yap. Öyle bak, bana bak.
Oğlum ne komik adam.
<laughs> Uzaklaştı. Sabahtan beri arkadaşlar şuradaki amcalar bir şeyler kazıyorlar. Şaşırtıcı. Merhaba tatlımlar, kanalıma hoş geldiniz. Çınar meraklı gözlerle izliyor.
Yeter artık. Üç, üç, üç.
Hadi.
Olmuyor.
Hadi. A, a, Arkadaşlar İldem'e satıyorum bunu.
Ay üşüyorum.
on bin liraya alıyor musun?
Alıyorum.
Üşüyorum. Bak bana izin veremiyorum. Söyleme.
O zaman o zaman sen de bana bir şey ver.
Tamam, sen bir de Mersin limanını uzat.
Ben şimdi bana bu da zaten.
Tamam uzat, göster.
Arkadaşlar vermiyorum. Şaka yaptım.
Göster göster, kapak fotoğrafı çekeceğim. Bak kameraya bak. Al.
Hayır. Hayır koyamıyorum. Dur. <laughs> Ayağımı koyamadım.
Antalya mı? Tamam Çınar sen de at.
Hadi.
Abla. Ne yapıyorsun?
Yukarıda çamaşırları katlarken bakın neler yapmışlar. Demiştim annemle babam balık almaya gitti diye. Ve balık masamız bu şekilde.
Ceza.
Böyle de salata, soğan.
Sonunda. Domates.
Böyle de tarator sos yapmışlar.
Oğlum yemesene salatamı.
Çınar bağırma. Böyle de tarator sos yapmışlar. Midye için. Ayrıyeten midye dolma da var.
Altı kişi.
Midyelerimiz midye mi?
Altı kişi olsaydık.
Midyelerimiz de geldi.
Bu mudur? Budur.
Budur. <laughs>
<laughs>
Bu mudur?
Ben de helva kesiyorum.
Çok güzel gerçekten. Midye en sevdiğim şey ama böyle süper fresh'im bu.
Ama arkadaşlar.
Helvamız da geldi.
E purple.
Hani helvamız da var. Masa düzeni şu an bu şekilde. on bir buçuğu gösteriyor. Böyle ojelerimi tazeledim.
on bir on beş.
on bir çeyrek geçiyormuş. Ojelerimi tazeledim. Ojemin Çınar da burada. Ojemin kodunu Instagram'da paylaşmıştım ama tekrar bir paylaşayım. Şöyle BİM'den aldım. Bu Pretty by Flormar diye geçiyor.
Kaydırma yazıyor.
Şöyle sıfır sıfır dört numara. Bu e, Pure Nude diye geçiyor. Nude renkleri severim ama ilk defa bu rengi kullandım. Yani ilk defa bu renk kullanıyorum.
Kaydırma.
Hep hiç bulamadım. Matı falan vardı. Ben de böyle parlak falan seviyorum.
Hı? Ne baba?
Şimdi Sudem çay getirdi. Çay içiyoruz. Çınar da burada kapı kapısı yiyor. Ha, bu arada size bir şey göstereceğim.
Bu bir efsane dostum.
Hemen gösteriyorum. Anlamanız için şöyle bir beyaz e, yastık kılıfı koydum. Daha işleri var ama sizce de çok güzel değiller mi? Ben yaptım. Kendim yapmış gibi öveyim biraz kendime. Evet, şöyle bunlar evin girişine falan tablo olacak. Böyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin böyle de Allah yazım var. Bunları ben işledim arkadaşlar. Bir de şöyle bir ürün var. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Onunla ilgili. Bu da böyle. Şurası kabartmalı yaptım. Bunu da aynı şekilde burası kabartmalı. Şöyle ellediğinizde pofuduk pofuduk. Bunu da böyle pofuduk pofuduk. Şunlar düz nakış. Böyle kabarık pofuduk nakış. Şunun da şuralara. Bunlar düz nakış. Şu yukarıdakileri, hatları hep düz yaptım ama şunlar pofuduk. Bu şekilde aşağıya yazmanızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Ee, yani siz kullanır mıydınız? Bir de punch iğnesiyle yapıyorum. Aşağıda punch iğnesinin linkini bırakacağım. Çok güzel bir de sayfamı bırakacağım aşağıya. Çok güzel ürünler gerçekten çıkıyor ortaya. Ama ben bunu bir buçuk sene önce falan başladım. Bu tabloları yeni dedim. Aa, yapsam falan nasıl olur? Sonra böyle bir çizdim. Ay dedim, gerçekten güzel olacak. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim ya. Gerçekten evin girişine. Bir de arkadaşlar şu, şu renkle şu kasnağın rengi bir tık koyu geliyor kasnağın rengi ve simli kasnak. Vidalı. O kadar şık duruyor ki yani bu ben şu, şu benim böyle üç tane tablo yaptım. Bir tane daha yastık vardı değil mi? Bir de yastık var, onu da bak göstereyim size. Şş, hemen göstereyim. Bunda böyle pofuduk pofuduk bir yastık yaptım. Bunun altı biraz hor kullandı Çınar bunu. Ondan dolayı. Bu da böyle pofuduk pofuduk yastık oldu. Ama bunu böyle kullanabilirsiniz. Yani salıncakların üstünde bebek yastığı olarak çok güzel oluyor gerçekten. Eğer siz de sipariş vermek isterseniz aşağıya bırakacağım Instagram sayfama göz atmayı unutmayın. Merhaba. Ee, karantina vlogunu burada sonlandırmak için kamerayı açtım. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Ha, bu arada kanalımda üç gün, haftada üç gün video geliyor. Pazartesi, çarşamba, cuma. Benden haberdar olmak için de zili açabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, merak ettiklerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ha, bir de abone olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.